Congratulations. You're on the finals. It's the big league, the greatest virtual game show on the planet. So we know you watch our show, and that means you already know what to do. Build your contestant, enter the arena, find the vault, grab the cash box, and take it to a cash out station. Defend against attacks and steals. The team with the most money wins. Stay sharp, stay healthy. June, let's get started.
Selamlar. Bugün To The Finals oynayacağız. Ben çok fazla B R oyunlarını sevmem biliyorsunuz. Battle Royale oyunlarını, ama bu bildiğimiz anlamda bir B R oyunu değil. Settingi çok farklı ve açıkçası başta çok ilgimi çekmemişti ama biraz izledikten sonra aşırı eğlenceli olduğunu gördüm ve tabii ki oyunu yapan stüdyo efsane Battlefield oyunlarını yapmış olan, sonradan kurulan Embark Studios yapmış. Dedik bir Battlefield'a gitmesi gereken şeyler buraya mı gitmiş yoksa, göreceğim yani. Özellikle son oyundan bahsediyorum. Güzelmiş lan stil mitil. Güzel ha. Alalım ya. Ay, yakışıklı oldu. Buradaki amacı çok anlamadım ama sanırım bir kasa var. Kasadan parayı alıp belli bir yere koyuyorsun, onu koruyorsun vesaire falan. O şekilde turnuva kısmı var. dört takım giriyor üçer kişiden. Öyle öyle yükseliyorsun, finale kadar çıkıyorsun. B R mantığı gibi. Daha farklı bir mekaniği var yani. Çok cartoonish değil ama biraz böyle bir eğlenceli tarafı var. Abuk subuk Fortnite tarzı emotlar, cartlar, curtlar biraz karşılaşacağımız durumlar olabilir bu oyunda. Ama izlediğim kadarıyla rahatsız etmedi. Oynadığım kadarıyla da yorumu yapacağım oynadıktan sonra. Bu oyunda en çok hoşuma giden şey destruction abi. Yani yıkım olayı oyunda çok fazla var. Oyundaki bütün binaları, duvarları, merdivenleri, cartları, curtları kırıp patlatıp dökebiliyorsunuz. O da oyuna inanılmaz bir dinamizm katıyor doğal olarak. Bakalım nasıl. Ama tam size göre ha. Ben çok oynayacağımı sanmıyorum. Belki bizim çocuklarla oynarız da. Hızlı eğlenip, hızlı girip çıkıp oynayabileceğin hızlı bir oyun. Tam bir Z kuşağı oyunu yani. <laughs> Bana çok gelmez. Ama yayınlarda falan eğlencelik oynanabilir.
The sun is shining and visibility is normal. A great day to get famous, isn't it?
Cash out machines are being suspended in the air in the arena, but fame is always within reach here at the finals.
Aynen, ünlü olmak için harika bir gün abi. Abi neden Çinli ile aynı lobideyiz ya? Aha. Ha, bazen özellikleri var.
You've got an energy surge at the vault. The live wires are open.
Kayboluyorlar falan galiba. Öyle arkadaşın revive yapıyorsun.
Buglandı mı nedir? Ha şimdi çıkar.
The live wires will need to try again. Team wiped.
I think that's what they call low voltage, Scotty.
The Kingfish have grabbed the lead.
Paraya kimse gelmiyor mu? Fall damage yok galiba. Parayı götürmem lazım. Şu atlama zıplama olayları çok sinir bozucu olmuş.
Impressive steam by the Boundless.
yüz kırk metre.
The Kingfish have been rattled. Team wiped.
Nerede o çocuğu?
It's the Bound.
Ben de hep beyinsiz takıma denk gelmek zorundayım değil mi? Bu arada iki K Epic'te oynuyorum.
Cash out complete. A little nest egg for the Boundless.
altmış yetmiş alıyorum yani. O kadar da kötü değil. Optimizasyon anladığım kadarıyla. Bizim takım hep tek başına oynuyor tabii ki. Birazcık ben de para kazanmak istiyorum artık ya. En çok parayı biriktiren kazanıyor.
The Big Splash are taking a plunge and opening a vault. Great move there by the Boundless, stealing that cash out.
Haydi. Açılıyor. Bunu götürmemiz lazım. Benim gerizekalılar beni biraz korusa keşke.
Yürü lan.
Ka-ching, that's the sound of the Boundless making a completed cash out.
Dolarlar bizim memleketin dolara ihtiyacı var. Bunlar buraya pusuyor tabii bir de değil mi? Cash out kısmına. Ondan sıkıntı. Tepeye çıktı herif.
Misfortune for the Boundless, team wiped.
It's time to see what event will try to knock our contestants off their game. Throw away your physics textbooks, hold on to your chairs. Things are about to move a bit differently.
Ben bunu öbürüne mi götürsem ya?
The Boundless are opening a vault.
Keşke benimki yanıma gelse. Öbür cash out'a götüreceğim. Ya bu çocuk. Abi neden hep beyinsiz takım bana denk gelmek zorunda? Aldı adam yirmi K'yı konuldu zaten. Birazcık taktiksel oynayan kazanıyor işte. Şu geri zekalılıkla böyle sekiz ikinci olabildik yani. Tek başımıza. Neyse. To the finals. Böyle bir oyun. Haberiniz olsun. Şu anda da Steam'den e, erken erişim talebi bulunabiliyorsunuz. Ama tabii herkes kime vereceği belli değil. Ben şu şekilde aldım direkt. SteelSeries'i biliyorsunuzdur. Kulaklık ve keyboard, mouse vesaire satan bir firma. Onun bir tane app'i var. Steels G G miydi neydi, öyle bir şeydi adı. Oraya gidip giveaway kısmında bir adet key'e hemen ulaşabiliyorsunuz. Oradan bir şansı deneyin, direkt veriyorlar diye düşünüyorum. Linkini koyarım, indirme linkini sabit mesaja. Bir sonraki videoda görüşelim.